Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Ortalığın halini görüyorsunuz. Havalar iyice soğudu. Gazlardan da içeriye bir tane gene yumurtlamışlar. Hangisini yumurtladığına bugün akşam inşallah bakacağım. E, follukları düzenleme zamanında geldi. Hani geçen seneki haliyle duruyor ama işlerinin temizlenmesi, ne bileyim kıyısının köşesinin düzenlenmesi gerekiyor. E, gazlara folluk olarak arkadaşlar ben e, gazın içine rahatça sığabileceği e, büyük bir teker. Onun kenarlarını kesiyorum rahatça yatabilmesi için. Öyle daha iyi oluyor. Bella da bir şey gördü, uça uça gidiyor artık. Abi köpek, yabancı köpekler gelmiş, onun peşine gidiyor. Bella'yı da merak edenler vardı. E, sürekli hareket halinde olduğu için pek fırsatım olmuyor Bella'yı çekmeye. Bir de hayvanları çekerken ürküyorlar gazlar. Ama hayvanlar da yabancı köpeği, kediyi hepsini ayırt edebiliyorlar. Geçen yabancı bir kedi gelmişti. Tavuklar, gazlar hepsi böyle pür dikkat, gürültülü bir şekilde e, panik olmuşlardı. Çıktım baktım yabancı bir kedi. E, şunlar da şöyle çok güzel gözüküyor, beyaz gaz. E, burası da arkadaşlar yolun geçeceği tarla. O yüzden e, burada dolaşmalarına izin veriyorum. Zaten şu yukarıdan bu tarafa doğru gelecek. Artık hayvanlar da rızkını yesin. Sivas'ta yeşillik yok bu mevsimde. İdareten de olsa böyle artık vitamin niyetiyle yeşilliği yiyorlar. E, gazlar yumurtlamaya yakın daha az yemiyor arkadaşlar. Onun haricinde folluk içinde kullanabileceğiniz e, böyle kümesin köşeye e, biriket koyabilirsiniz. Ya da tahtayla kare şeklinde gazın rahatça içine sığabileceği şekilde bir yer çevirebilirsiniz. E, etrafı yavrular çıktığı zaman ne kadar korunaklı olursa yavrular biraz daha emniyette oluyor. Böyle anasını bulamayacağı bir yer olduğu zaman başıma geldi. E, yavrular e, anasının altından çıkıyor. Tekrar analarını bulamayınca e, havalar soğuk olursa ölüyorlar. Köstebek de buraya maşallah sıra sıra kendine yer yapmış. Daha yeni taze. Bu tarafa doğru geliyor.
E, filik gazı da bundan eşleşirken bugün gördüm arkadaşlar. Çok şükür onda bu sene sıkıntı yok. Şu beyazdan da biraz daha hani çiftleştiğini görürsem onda da sıkıntı yok, dövebilir. Hani dünküne göre biraz daha bugün e, kibar davranıyor. İnşallah bu sene sıkıntısız bir sezon geçiririz. Şurası daha taze arkadaşlar. Bu soğukta bile köstebek yerin altında çalışıyor. Artık oradan ne taraftan geldi bilmiyorum. Ben biraz daha gecikmelerini istiyordum gazların yumurtaya başlamasını arkadaşlar. Ama havalar sıcak gidince bunlar da yumurtlamaya başladı. Diğerleri de büyük ihtimalle yakında başlar. E, bir ay yumurtlasalar, bir ayda yatsalar Nisan'ın başına yavrular çıkmış olur. Ama burada henüz erken, şöyle Mayıs'ın onu on beşi gibi soğuklardan biraz daha az etkileniyorlar. Şöyle karın içinde çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Beyazlar hele tam kamufle oluyor. Alacalar da öyle. Tıpkı toprakla karın karışımı gibi. E, gazlarım yumurtlamadı diyen arkadaşlar da hani çiftleşmeye başladıktan sonra e, yirmi gün içinde ortalama yumurtluyorlar. iki aya kadar e, vakit geçiren gaz da gördüm çiftleştikten sonra. O yüzden yani çiftleşmeye başladıktan sonra er geç yani yumurtalar zamanı geldiğinde yumurtlayacaktır. E, gazın genç olması da biraz daha yumurtlamayı geciktiriyor. Onu da söyleyeyim. Anaç gazlar biraz daha erken yumurtluyorlar. E, bu ikisi de birbirleriyle çok sıkı fıkılar. Dişi nereye giderse erkek de peşinde dolaşıyor. İlk aşkı galiba bu. Ee, sürekli bu ikisini çiftleşirken görüyorum yani. Büyük aşk yaşıyorlar bunlar. Gözdesi bu. Ben arkamı dönüp tavukları yemlemeye gelmeden bir de baktım ki gazlar benden önce gelmişler. Evde yem yemeye alışıklar zaten arkadaşlar. O yüzden çok uzaklara da gitme gereği duymuyorlar. E, tavuklar da tüyden çıkmaya başladı. Havalar biraz daha ısınırsa, tabii böyle soğuk gitmezse onlar da biraz biraz yumurtlamaya başlarlar.
Araba çarpan tavuğum buydu arkadaşlar. Adı Seksek. Bu haliyle kuluçkaya bile yatıyor. E, bu erkek kaz bana da saldırmaya başladı arkadaşlar. E, yavru harici ilk kez böyle bana saldıran kaza denk geldim. Gel. Ee, ördekler uçup gitti derken yani ördekleri sattım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yanlış anlamış, anlaşılmışım. O, onu da düzelteyim. Ördekleri toplu şekilde verdim, gittiler. Yani yuvadan kızlar gelin olup gidiyor ya, yuvadan uçtu derler. O manada bir terim kullanmak istemiştim. Bazen yanlış anlaşılabiliyor. Kusura bakmayın o yüzden de. Aa, yemlik de içerideydi arkadaşlar. Niye yere saçıyorsun diyen olursa da biraz ağır. Ee, çıkarmayayım dedim. Geri akşam içeri koyması zor oluyor. O yüzden şöyle idareten, zaten karınları tok. Şöyle tavukları da toplu halde görün diye yem vermek istedim. Gazlar zaten e, yarım saat karnı doysa geri yarım saat sonra tekrar acıkıyorlar. Gene görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.